Spotlight, uh, moonlight, uh, why you worship and get your Mariah? Uh, shorty look good in the moonlight, uh, so why you so bad, my uh, spotlight, uh, moonlight, uh, why you worship and get your Mariah?
Who's that brawler? It's
Let's go, go, go!
Aa, günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun burada?
Oturuyorum.
Otur. Da gel içeride otur.
Oturmam.
Oturma. Çay söyleyeyim mi, içer misin?
Olur, içerim.
Olur, söylerim. Burada böyle oturacaksın yani ha?
Oturacağım.
Yağmur yağarsa?
Yaz.
Yağsın. Ben söylüyorum o zaman çayı.
Olur, içerim.
Olur söyle.
Short fuse!
Стой, стой, не делай этого, стой, стой.
Ну и ладно, построим новый.
Боб строитель, все построим. Боб строитель, без проблем.
Bitches love Sosa, and I know it. Fucking with the wrong ones, you gon' get fucked over.
Грата, стреляй, убегаешь, смотришь, Грата.
No more. I wanna f, but I'm broken hearted. But I like to party.
No more. I wanna f, but I'm broken hearted. Cry, cry, cry. But I like to party.
No more. I wanna fuck, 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 but I'm broken hearted. Cry, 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 but I like to party.
No more. I wanna f, but I'm broken hearted. But I like to party.
Çıtır çıtır Cheetos mu yesem yoksa dondurma mı?
Bokumu ye, bokumu.
Down all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Gösteri başlasın.
Production.
She fling her the tweed, tell her bill something hefty. Dead front, but the back came deadly. But don't watch that, a nigga still done plenty. <laughs> I knew this goon way before you, now I hear this you won't get me. Get me. Asked bro, should I do what I do? He said roll true, bro shoulda never let me. Never. I, I, I tell a bitch be gentle. I'm trying to get the Willy Wonka special.
Yapmak üzere olduğum şeyden çok ama çok keyif alacağım.
Adalet istiyoruz, adalet!
Ne kadar da güzel bir gün. Ya şimdi hatırladım, benim gitmem lazım. Eniştem doğum yapmış.
Как бабочка.
Through the glass, nigga. I'm blowing money fast, nigga.
Time to seal the deal. Sign here.
Yo! Dynamite!
Beş.
Girmek için ölmene gerek yok. Yanıma gel, mekanın cennet olur zaten cici kız.
Yani görüyorsunuz bir skin'in e, faydaları. Ana adamlar skin'i beğeniyor. O yüzden şey yapıyor. Rico o tarafa geç sen. Tamam, anladım seni. Rico oraya geç. Tamam. Arkadaşlar burada biz arkadaş olduk bunlarla. Oha. Yapma be. Rico aldı bize.
İyi izleyin. Hiç hareket etmediğimi fark ettiniz mi? Bunun sebebini
Abi ailemi kaybettim de bir anons geçebilir misiniz?
Heh, tamam hemen geçelim.
Mikrofonu bana ver.
İyi al bakalım, seslen ailene.
Anne baba ben Tuna. Bakamayacaksınız, niye doğurdunuz?
Kusura bakma, elim çarptı. Kusura bakma. Ama yavaş ya. Lütfen kusuruma bakma. Elim çarptı. Kusuruma bakma.
Suck it up. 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 Suck it up.
Oh, come on, man. Bye bye.
No way!
Моя голова винтом, когда я перед собой вижу тебя наяву. Сердце мое полно веществом, я говорю нет, оно любовь. Моя голова винтом.
Neye bakıyorsun Emre?
Neye bakıyorum aşkım?
Neye bakıyorsun Emre?
Neye baktım aşkım?
Kızın neye bakıyorsun Emre?
Aa, nasıl yalan?
Ayı gibi kızın zoomladın Emre.
Bana bak kanka, eğer bu kapıdan çıkarsan bir daha gözüme görünme.
Bu kapı mı?
Evet.
Last question. Do you love me?
Yes?
Did you just lie to me?
Yes. I did not wish to hurt the feelings.
I see.
Still tryna maintain same things that I.